Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne? Bir de ne yapıyoruz anne?
Bugün bilgi yarışması yapıyoruz.
Balon.
Bugün balon yarışması yapıyoruz. Ee, bu balonlarımızın içine su doldurduk. Babalara soru soracağız. Eğer bilemezlerse kızlar balonları patlatacak.
Yandık.
Sorularımız sorularımız çok basit.
Sorular gelsin.
Aslında soruları soracağız. Ee, soruya en yakın cevabı veren kazanır. Uzak cevabı veren suyu alır. <laughs> Hazır mısınız?
Biz yeneceğiz Azra.
Hazır mısınız?
Hayır. İkimiz kazanacağız.
Evet, biz kazanacağız.
Hazır mısınız?
Hazırız. Başlasın.
Hazır.
Gelsin sorular.
Burası mı?
O zaman sorular geliyor.
Başlayalım.
Dünyanın en uzun timsahı kaç metre boyundadır?
On iki.
Başla Taner abi.
Hayır.
yedi.
Sekiz.
Kim bildi?
altı nokta iki metre.
Deniz, ay, hadi yan bakalım sana böyle göreyim. <laughs> Azra kaç tarafa?
Ama bilemedin diye bir şey olmaz lütfen.
Azra kaç? <laughs> Ya e, tabii siz de bildiniz ama bir tık.
En yakın ben söyledim. Tamam. Aha ben kaçayım şöyle gelin.
Eylül hazır mısın?
Bak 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 bak.
Bir, iki, üç.
Bakın hızlı bakın. Tamam, diğer soru gelsin. Alalım hemen.
Tamam. Mücahit yanaş. Yanaş biraz.
Arkama gel abi, arkama gel. Geç arkama.
İkinci soru.
Kupkuru gidiyormuşum buradan.
Dünyanın dünyanın en uzun adamı kaç metre boyundadır?
Bu kürdanımı
Söyle abi.
Ben de.
Ben mi söyleyeyim? Üç buçuk.
dört buçuk.
Üç.
iki nokta elli bir metre.
Ay.
<laughs> Azra Minel.
Küçük, küçüklerden alalım abi gel.
Mücahit, Mücahit biraz öne gel.
Ya böyle olmayan değil.
İstiyorsan çorabını çıkar Mücahit.
Yok.
Azra kürdanı aldın mı kızım?
Hayır.
Mücahit çorabını çıkar, giderken
Aldım.
Evet.
giyersin.
Dört dört dört. Ben hadi sen de.
Azra hazır mısın?
Azra uzakta pa-
Azra geri git biraz.
Abi izleme.
Geri git, geri git, geri git.
Azra Minel.
Abi izleme.
Azra Minel. Evet bildi. Azra Minel aya...
Allah.
Mücahit biraz yakına gelseydin.
Bir dakika dur. İyi mi böyle?
Biraz yakın. Tamam.
İyi mi? Hazır mısın?
Hadi.
Azra.
Biraz yukarıdan tut, yukarıdan tut.
Azra geriden dur biraz.
Azra geriye git. Bir, iki, üç. <laughs>
Ay ya. Oğlum ne yaptınız lan?
Ben ıslandım.
Poz verin. <laughs>
Abo.
Peki diğer soruya geçiyoruz.
Ben ıslandım.
Mahvolduk ya.
Geldim.
Diğer sorumuz. Asya kıtasında kaç ülke var?
Beş. Dokuz.
Taner abi.
Sekiz.
Yirmi bir.
Kaç?
Yirmi bir.
Mücahit.
kırk.
elli iki. <laughs> Taner abi.
Ben kazandım.
Ufak ufak yok abla, la la elden gitsin.
Arkadaşlar.
Aa.
<laughs>
Ya bunu yaptı.
Üşüdüm.
Sen niye yüzünü kız ıslanan benim?
Bir, iki, üç. Hadi Eylül. Kıyamıyor babasına ya.
Kız hızlı batır, korkma, hızlı batır.
Olmadı.
Su çok ağır geliyor ama ha gerçekten.
Evet.
dokuz beş dokuz beş.
Şuna bak. Ya da ıslan, dokunma öyle. Yaslama bana sakın.
Peki.
Devam.
Bir keçi yılda kaç litre süt verir?
Ben mi söyleyeceğim?
İnek.
Yücel sende.
Yılda mı?
Yılda.
On dokuz.
Yılda kaç litre süt verir?
Beş yüz.
Günde iki litre verir mi? Vermez de. iki desen
Yani inek.
Yılda kaç litre süt verir?
iki bin litre verir.
Tamer abi.
dört yüz bin.
Altmış.
Yılda.
altmış ne ya?
Altmış.
Yılda, yılda. Bir senede.
Altmış.
Tamam. Ya aldık, beni bağlamaz.
Bir, bir, bin litre. <laughs> Tamam, ıslandınız zaten.
Sen abi. altmış litre nasıl versin ya yılda?
İki.
Günde iki litre bile verse yılda dünya yapar.
Vermez, vermez yirmi iki ondan dolayı.
Ben annemin yanına kaçayım.
yirmi iki değil, iki iki.
Eylül. Bir, iki, üç.
Azra bu tarafa gel kızım.
Eylül olmadı.
<laughs> Hızlı batır, bir kere batır kaç.
<laughs> Eylül olmadı.
Oğlum. Kaç.
Eylül. <laughs>
<laughs> Hızlı hızlı diğer suyu alalım, ıslak üşüyoruz.
Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Şu an çok eğlendik.
Tam gaz. Aslında yaksana bana kızım, arkamda dur sadece gel.
Ama en çok biz eğlendik değil mi Arda?
Şırdanın nerede?
Evet. Azra Minel.
Şırdan kafamda mı kalmıştı?
Azra Minel arkadaşı ne diyor duyuyor musun? En çok kim eğlendi diyor.
Bir.
En önce Taner abi eğleniyor. <laughs>
<laughs>
Ya.
Akreplerin bilinen kaç türü zehirlidir?
On beş, on, on
Kaç türü?
Akreplerin
altı,
yirmi.
bilinen kaç türü zehirlidir ha?
yirmi.
on altı,
On dokuz.
Kaç?
yirmi beş.
yirmi bir deseydin sen kazanmıştın. <laughs>
<laughs> Eylül babanda.
Babam bir daha soruyor Eylül.
beş.
<laughs> Islan, ıslandınız zaten, hiçbir önemi yok artık.
Ya o bir tane yeme dedim, hala soruyor dedim ya. Eylül hızlı bir kere batır hemen böyle hızlıca. Batır. Batır, hızlı batır, hızlı batır, korkma.
<laughs> Kaçıyor.
<laughs> Hemen kaçıyor. <laughs>
Ay.
Hadi babacığım.
Kız batır. Hızlı. Kız değdirmiyor ki.
Hadi Eylül. Kıyamıyor ya, kork.
Vallahi kıyıyor da korkuyor.
Eylül bir kere de.
Ters batırıyorsun, öbür türlü, öbür türlü.
Batır.
Heh. Heh, öyle batır aynen. Batır kaç. Olmadı bir daha. Sert batır.
Anne daha nasıl büyüttü ama?
<laughs>
Alacağım olsun.
Peki kedilerin doğduklarında kaç dişi vardır?
Bir, iki, üç, dört, beş,
Şöyle Taner abi.
Azra Minel sayıyor şu anda.
Dokuz.
on.
Ya yeni doğmuş kedinin dişi olur mu Taner abi? Sıfır.
<laughs> yirmi altı. <laughs>
Yemin et. Lan yeni doğmuş kedinin dişi mi olur?
O, sen be yeni doğan bebekle karıştırdın herhalde.
Ya tövbe estağfurullah. Bebek de kaçtım galiba. Ben de o kadar eminim konuşuyorum ki. Kesin olmadığını eminim yani.
<laughs> Azra Minel. Sizde kızım.
Abi hazır mısın? Geride dur biraz. Elinle uzanarak batır, tamam mı? Ulan ben de en dolusunu almışım. Deniz abla sen de bunu nasıl doldurdun böyle ya?
Bir,
Azra. Hadi kızım. Bir, iki, üç. Mücahit yukarı kaldır biraz. Ka- kafana batıracak.
Ne kaldıracağım ben? Kaldırsın kalsın işte.
Kafana batıracak.
Batır.
bir, alalım.
Ya bizi mahvettiniz ya. Bu videoyu kim buldu ya?
Peki diğer soruya geçiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
İstanbul'da kaç köy bulunmaktadır?
On iki.
On üç,
on üç.
on, on beş.
İstanbul'da kaç köy bulunmaktadır? Son hakkınız.
Arnavutköy. Çok köy var ya. Kaç köy vardır ki?
Tamam, ona göre bir karar, son kez soruyorum.
Köy derken
On iki.
Tamam. Sorunun o kadar detayını bilmiyorum.
nasıl köy ama?
Kaç köy vardır?
Teyze ko.
otuz.
Hadi anne.
On iki.
Kaç?
Emin misiniz?
Kaç?
Çıkmak istiyorsanız çıkabilirsiniz.
Söyle.
<laughs> yüz elli bir. <laughs> Ben size bir hak vermiştim. Hakkınızı kaybettiniz.
Yok ben köy derken mesela acaba adı köy olarak geçen mi yoksa gerçek bir köy mü?
Varmış. Yok, adı köy olarak değil, köy.
Sivri'nin olsun ha. Sert.
<laughs> Eylül, Eylül çok komik. <laughs>
Uh.
Sorma.
Çok, o mükemmel ya.
Vallahi çok ağır olmaya başladı artık.
Aa.
Hızlı sor, hızlı sor hadi.
Bir inek günde ağzıyla kaç kere çiğneme hareketi yapar? Bayağı iyi yapar.
beş bin.
İyi boya.
Altı bin.
Oo, oo.
<laughs> Altı bin.
Çok yapar ya.
Söyleyeyim mi? Mücahit'e bak, hazırlamış bile.
on iki bin falan. on iki bin falan mı?
kırk bin.
Tamam, ben bir acelem yok benim.
<laughs> Az öteye git.
Hadi Batır kaç. Hızlı çabuk hızlı.
Bana gelmedi, haberin olsun.
Oh.
Ama bana geldi.
Yeryüzünde yeryüzündeki altınların kaç katı okyanuslarda bulunur?
Yaslanma bana, yaslanma.
Beş katı.
Bir, iki, üç, dört, beş.
<laughs> Altı katı. <laughs> Kaç katı? Tamam. Taner abi sen.
Emin misiniz? iki yüz.
<laughs> Ben daha yakınım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Eylül tatlım.
Böyle yakın olunca da kötü oluyor değil mi? Bir sayılı anlıyorsun ya. Oo tamam oldu oldu yeter.
Oo Eylül. Tam oldu oldu Eylül.
Ben bunu saymam, bir tane daha.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar videomuz çok güzel ilerliyor.
Bilmiyorum.
Hızlı Gamze, vallahi üşümeye başladım ben.
O zaman geldi.
Kayboldu.
Cüzdanım mı kayboldu?
Bir kut bir kutup ayısı kaç metre uzağa zıplayabilir?
Bir kutup ayısı.
Şuradan varıyorum.
Kaç Bir kutup ayısı kaç metre uzağa zıplayabilir? Çok uzağa.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on
yedi metre.
Bir metre.
iki, on üç, on dört, on beş, on
<laughs>
Kaç metre?
altı, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
<laughs> beş nokta altı. <laughs>
Yirmi.
Beş metre mi zıplamış?
Evet. <laughs> Abi böyle yapıyor. Bir metre.
Azra geri çık, Taner abi ıslansın bir tane daha.
Emin misin? Bak o soruya ben bakacağım.
Vallahi beş nokta altı.
Zıplar o kadar ya. Zıplar.
Evet evet gerçekten.
Zıplar.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Of.
<laughs> Tamam.
Üşümeye başladım gerçekten.
Ama güneş var.
Güneş olsa ne olur ya?
Bir şey olmaz.
Kaç litre su geçti üstümüzden? Şuna bak, suyum çıktı.
Zürafalar günde kaç saat uyurlar?
Dur.
Ben mi başladım abi, Taner abi mi? Ben başladım. Niye bana soruyorsun?
Tamam.
Öyle bir şey yok.
<laughs> O çok ıslandı olmaz.
Başla abi söyle. Söyle.
Hayır. Ben söyledim az önce.
Hayır ya, ben söyledim ya.
Ben söyledim az önce. Bir metre dedim.
Ben de ben ben yedi metre dedim, sen bir metre dedin. Önce ben söyledim, sıra sende. Söyle.
Zürafalar günde kaç saat uyurlar?
Üç saat.
Mücahit.
Ben de yapsam.
dört saat.
Bir saat.
Ya arkadaş Allah.
<laughs>
Ulan iki saat diyecektim. Vallahi diyecektim ha.
Azra öyle yapma.
Yok.
Kızlar videonuza sahip çıkın kızlar.
Hadi küçük olsun.
Abi kırmızı senin de.
<laughs>
Tamam, iki tane kaldı zaten Gamze. İki soru daha var. Sonra bitti.
Soru yok, bitti.
Bitti mi?
Hı hı.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar. Balonumuz daha var ama sorumuz bitti. O yüzden kızları ıslatmıyoruz.
Tamam, ver şuradan bana. Kızları satmaya gidiyoruz.
Ya ne demek?
Ne yapıyorsunuz? Bir dakika. <laughs> E, Taner abi sen de yap. Taner abi. <laughs>
Tamam Taner abi gel, ne yapalım biliyor musun? Dur.
Ya bir yapıyorsun.
Taner abi dur.
Arkadaşlar Azra kaç, Azra kaç, Azra kaç.
Keşke aşağı bakayım, yakalayabileceğim. Taner abi gel gel gel, öyle yok. Onu bırak, onu bırak, gel gel.
Azra kaç, Azra Minel.
Önce bunu yapalım. Tamam, ikisi aynı anda. Sen onu açacağım, ben bunu açacağım, tamam mı?
Arkadaşlar videoyu kapatamadık şu an son oyun.
Kaç oradan, kaç oradan.
Eylül patlatma, Eylül patlatma. <laughs> Kızlar videoyu kapatıyoruz, gelin.
Of hadi.
Gelin.
Ama hep beraber önce şurayı bir kaldıralım.
Videoyu Mücahit videoyu kapatmadık.
Tamam Azra gel, videoyu kapatıyoruz Azra.
Kanalıma da abone olmayı, like atmayı, basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.
Hoşça kalın.